İçeriklerine bakmak lazım ki nedir? Çünkü yandıktan sonra daha derinin içerisinde iç organlar üç, dört, altı, sekiz, on, on üç, on dört, on altı tane.
Baba.
Efendim?
Kolay Zeynep aktiflerini dökmüş.
Evet.
Ha.
Tamam, onu yeter misin?
Zeynep aktifleri yani kolay mı?
Zehirlisi.
Ha. Bunun için. O doldurmuş mu?
Hı hı. Hilal. Kızım.
Nereye yapıyor?
Sen bir görüntüleri izle. Oradan buraya kadar kıvranıyor resmen. kırk saniye boyunca şey yapıyor.
Abi görüşürüz. Masraf.
Görüşürüz paşam. Oradan buraya kadar kıvranıyor resmen. kırk saniye boyunca şey yapıyor.
Abi görüşürüz. Masraf.
Görüşürüz paşam.
Yeğenim şu anda ağır. Öncelikle bizim ilk problemimiz o, onu söyleyeyim. Ağır. E, makineye bağlamışlar. Yoğun bakımda yaşıyor. E, iki gün, üç gün bekleyeceğiz artık. Doktorlar kendi yaşam mücadelesi kuvvetine bağlı dediler. Yani her an bekliyoruz, her şeyi bekliyoruz. Ben annesinin sesiyle haberdar oldum. Kadın zaten parıltıyı görmüş orada. Abla Burak, Burak diye çığlık atarak ben de arkasından koştum. elli altmış kişi toplanmış buraya. Çocuk yerde yatıyor ama o an bilinci açıktı. İsmail yaptı, İsmail yaptı, hala İsmail yaptı. Bu şekilde bağırıyordu yani. Yani görüntüyü tarif edemem. Sağda solda olanlar okuldan dezenfektan çalmış. İşte poşetin içine doldurmuş, getirmiş burada ateşe vermiş, çocuğun üstüne atmış. Arkadan sağ omuzun tarafından tamamen çocuğun her tarafına geliyor. Ve işte komşu koşmuş, burada Allah razı olsun adamın da paçaları falan yanmış. E, bu karşı komşumuz var, güvenlik müdürü. O koşmuş, üstüne su dökmüş bilmem ne. Yani o, o şekilde çocuğu, yani otuz saniyelik bir şey daha, yani doktorun söylemesi otuz kırk saniye daha sonrasında hayatını burada kaybedecekti yani. Şu anda ben e, okuldan şikayetçiyim. Yani bu şekilde tehlikeli, e, herkesin ulaşabileceği bir ortamda, yani bunun tehlikeli olduğunu, eğer o çocuk o yaşta onun yanıcı madde olduğunu biliyorsa koskoca bir müdür de bunu biliyordur yani. Şu anda okulda kimse yok ama orası hala açık.
Herhangi bir güvenlik önlemi alınmadı.
Heh, gitseniz ulaşabilirsiniz. Herkes ulaş, ulaşabileceği bir ortamda tehlikeli bir madde orada duruyor. Okul müdürüne gittiği zaman okul müdürü ben ne yapabilirim? Şimdi yetki sensin. Seni çiğneyip İl Milli Eğitim'e mi gideyim? Onu çiğneyip ta Ankara Genel Müdürlüğü'ne mi gideyim? Buradaki yetkili sensin. Bu mahallenin cahil insanı ancak sana ulaşabilir. Yani ben ne yapabilirim diyor adam. Çocuğu akşam almışlar. Polisler yakalamışlar. Önce evde bulamamışlar. Akşam almışlar. Kaçmış ilerideki ormana yakalanmış. Oradan almışlar çocuğu. Şu an polis denetiminde, e, sorguda. Buradan ötesi ne olur bilmiyorum. Ama e, buradan yetkili noktada kim varsa, ben suç neyse, hangi yaşta olursa olsun o yaşa göre bir yaptırım olmalı. Suçun karşılığı olmadığı sürece suç devam eder. Görmezden gelinen her şey bir sonraki aşamada biraz daha büyüyor. Sorun bir tık daha büyüyor. Şimdi bu çocuğun da bir sonraki suçunun ne olacağını bilmiyor. Anne baba sorumlu. Ama annenin babanın eğitemediği yerde ikinci yuvamız neresi? Okul. Eğitemiyorsan psik- psikiyatriye sevk edersin. Sorumlu çağırırsın. Seni aşan bir boyutta sorumlu çağırırsın. Bunu da yapmadığın halde, sana şikayet geldiği halde sen ben ne yapabilirim diyorsan, şimdi ben mi bir şey yapacağım? Yapayım mı? Yani yetkililerden beklediğim sadece bu. Adli makamdan, okul sorumlusundan, il milli eğitimden, her şeyden beklediğim herkes üstüne düşeni yapsın. Birilerinin yapabileceği bir şey olmalı. Yoksa vatandaş kendi adaletini kurmaya kalktığı zaman kilit oluyor her şey.
Okuldan şikayetçi olacağım. Hayat tehlikesi var, devam ediyor. iki üç gün daha bekleyeceğiz. Bu ne kadar sürer bilmiyorum. Şu an konuşacak durumda değiller. Bizimle dahi konuşamıyorlar. Yani telefonla dahi rahatsız etmek istemiyorum. İşte nöbetleşe gidiyoruz yanına. Dede oradaydı, o geldi. Şimdi oğlum gitti. Yani beş altı kişi oradayız ama elli kişi beklesen nafile. Yani çocuk kendi mücadelesini veriyor şu anda. Doktorların dahi yapabileceği bir şey kalmadı şu pozisyonda. Yani sonuçta bir insan yanıyor ve birilerinin yapabileceği bir şey olmalı. Bir insan yandı. otuz kişinin, kırk kişinin mahalleli olmasa burada şuradan yetişmeseler, şuradan yetişmese o çocuk gözümüzün önünde. Parkta üç kişi oturuyorlarmış ya. Hiçbir şey yok yani. Oturuyorlar, bankta oturuyorlar.